Deprem bölgesinde yürütülen psikolojik çalışmalar var. Emre Hocam, e, bize o çalışmalardan ve hangilerinin iyi geleceğinden e, söz eder misiniz? E, iyileşelim. Mikrofonunuz da kapalı bu arada.
Okey. Um, şöyle diyeyim, e, biz <clears throat> afetle ve travmayla e, tabii kavramlar olarak hayatımızda var afet ve travma. Ama bunun kişisel boyutta ve sosyolojik boyutta, toplumsal boyutta ne anlama geldiğini ve neye mal olduğunu, insanların ne yaşadığını doksan dokuz depreminde bununla tanıştık. İlk defa ana temel sorular o zaman sorulmaya başlandı. Ee, doksan dokuz depreminde başlandı. Ee, çok önemli adımlar da atıldı. Fakat genelleme söz konusu olduğunda maalesef bu genelle, genellemeye çalıştığımız zaman e, aynı lafları, aynı şeyleri konuşuyor oluyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. E, depreme müdahale eden organizasyonların çok azı e, deprem olduğu zaman bu küçük lokal bir de şey de olabilir, bir afet boyutunda geniş kapsamlı da olabilir. Çok azı e, ne yapacağını biliyor bir deprem olduğu zaman. Yani benim iki derneğin sorumlusuyum, e, başkanıyım ve iki derneğin de hem kurucuları arasında yer alıyorum. İki dernekte e, travmaya müdahale ederler. Bir işleri budur. Bir tanesinin terapi anlayışı zaten travma ile bağlıdır. Yani psikopatolojinin temelinde ciddi biçimde geçmişte yaşadığımız travmatik süreçler yatar diye düşünülür. Ee, birçok kuruluş deprem olduğu zaman bir yere geliyor, toplanıyor organları. Ee, özellikle üniversitelerden ve şeyden söz ediyor. Ee, S T K'lardan söz ediyor. Bizim gibi ruh sağlığı hizmeti veren örgütlerden söz ediyor. E, toplanılıyor ve şimdi ne yapacağız diye konuşuluyor. Yani bir kurumsal hafıza yirmi küsur senedir oluşmamış durumda. Her seferinde yeniden icat ediliyor. Kayıtlar, belgeler, uygulanan şeyler, devamlı şeyler üniversitelerde de yok, genelinde yok. Büyük bir genelinde yok. Ee, ve şeyler, S T K'lar da dahil olmak üzere. Tabii burada ben ruh sağlığı hizmetinden söz ediyorum. Yani diğer e, deprem sırasında yapılması gereken binlerce iş var. Onlardan söz etmiyorum. Oralarda e, ciddi gelişmelerin olduğunu görünen, edinilen iz, şeyin, e, izlenimin dışında bunları görebiliyoruz. Mesela e, deprem bölgesinde, e, bugünkü deprem bölgesinde yıkılan e, binaların yüzde doksan yedisi doksan dokuz yılından önce yapılmış olanlar, yüzde üçü doksan dokuzdan sonra yapılmış olan ve doksan dokuzdan sonra yapılmış olan binalarda e, dört tane yönetmelik değişti. Yani e, binaların nasıl yapılacağıyla, nasıl yapılması gerektiğiyle ve depreme dayanıklılık vesaireyle ilgili olarak. Dolayısıyla bütün total olarak yıkılan binaların yüzde üçü doksan dokuz depreminden sonra yıkılıyor. Dolayısıyla anlaşılıyor ki bir ilerleme var. Mesela Kahramanmaraş'a bütün biz aşağı yukarı şu anda beş şehirde müdahale ediyoruz. Ne oldu, nasıl olduğunu anlatacağım ama Kahramanmaraş'ta Antep'ten Kahramanmaraş'a giderken e, uzun bir süre şehrin içinde gidiyorsun ve yıkılmış bir bina görmüyorsun. Mesela bir caminin tepesi yıkılmış. E, merkeze gelip de işte Aile Bakanlığı ile çalışıyoruz. Orada müdür bey dedim, sordum yani bu nasıl bir şey, bu videolarda falan çok farklı. Habire her yer yıkılmış. Emre Bey dedi şeyde e, eski Maraş diye bilinen bölgede yıkım çok fazla. Diğerlerinde yıkım çok az. İşte yüzde üçü yani işte yeni yapılan yerlerin e, yüzde üçü yani yıkılanların yüzde üçü e, sonradan yapılanlardan oluşuyor. Dolayısıyla aslında karamsar da bir ülkeyiz. E, televizyonlarımız da bunlara çok dikkat etmiyor. E, önemli bir fark doksan üç doksan dokuza göre e, göçük, göçükten çıkanların halleri en kötü haliyle veriliyordu da iyileri verilmiyordu. Bu sefer e, çok baskı yapmışızdır bu konuda. doksan üçte de yaptık. Yani aydınlatıcı rica ettik yani şeylerden. Lütfen kötü şeyleri vermeyin. Dikkat ederseniz çıkanlar gülüyor, çocuklar hayatından memnun, elini sallıyor vesaire. Ve şey zafer işareti yapıyor filan. Dolayısıyla kötü davranmadılar. Böyle de bir fark var doksan dokuza göre.
Şimdi ben şöyle diyeyim, e, <clears throat> yayınlanan yasa ve yönetmeliklerden bir tanesi afet yönetmeliğiydi. O zaman yoktu, doksan dokuz. E, haftalar boyunca Karadeniz e, kömür ocaklarından e, kurtarıcı elemanlar ve ekipler beklendi. Yollar fena halde tıkandı ve uzun bir zaman açılmadı. Açılamadı yani. Çünkü göç alan bir yerdir Marmara bölgesi. Anadolu'dan gelmişlerdir ve orada yerleşmişlerdir. Bütün aileleri, köyleri, şudur budur, yani bütün yolları tıkadılar ve telefonlar tıkandı. Yani telefonla da konuşulmuyordu. Alanda ne olduğunu doğru düz bilemedik yani uzun zaman. Gidemedik de zaten. Çünkü Yalova'dan İzmit'e, İzmit'ten de işte daha ilerideki şey, evet, burayla şeydi.
Evet hocam.
Dolayısıyla bir ciddi bu açıdan önemli şeyler var. Fakat ruh sağlığı hizmeti söz konusu olduğunda hemen rahatlıkla söyleyebilirim. Artık Türkiye'de en geri kalmış sektörlerden bir tanesi. Şu anda bizim şeyimiz, e, açığımız, profesyonel açığımız, eğer istatistikleri iyi tutan bir ülke olduğu için Amerika'yı alacak olursak, orayla, onun nüfusuyla buradaki profesyonel e, şeyleri karşılaştırırsak, aşağı yukarı üç yüz dört yüz bin bir açığımız var.
Hmm.
Bu şekilde. Yani bu ciddi bir açıktır ve gelişen bir sektörde değil. Yani üniversitelerimiz kaliteli e, şeyi, e, terapi uzmanlarını, bu, bu işler terapi uzmanlarının işidir.
Hmm.
E, bunlar yetişmiyor. Yani açıkça rahat söyleyebilirim, yetişmiyor.
Çok mezun var hocam. Çok mezun var ama kaliteli değil diyorsunuz yani eğitimler.
Maalesef var. Evet, yani seksen üniversitede, seksen üniversitede psikoterapi nasıl yapılır yüksek lisans şeyleri var. E, lisans bölümünde de terapilerin adları anılır, yaklaşımlar özetlenir falan ama yüksek lisans şeyinde <clears throat> terapinin nasıl yapıldığı kara tahtada öğretilir.
Evet.
Öyle değil.
Evet.
Sınavlarda da olsun. Dolayısıyla durum budur. Maalesef e, bir ruh sağlığı yasamızı geçiremedik. Yani ben e, doksan altmış sekiz olaylarında Çiğdem Hanım'ı bölüm başkanımızdı ODTÜ'de. E, dedim hocam hani siz yazıyorsunuz, bir e, güzel kitap yazıyorsunuz, oturdunuz. Biz böyle boşta oturuyoruz yani. Evimizden geldik İstanbul'dan Ankara'ya e, şey var, e, üniversite kapalı yani.
işgal var. Şu bizim ruh sağlığı hizmeti değil bizim yaptığımız burada öğrendiğimiz. E, çünkü mezunlarımız şeye giderdi, öğretmen olurlardı ve varsa üniversitede açık yer oraya girerlerdi. Herkes öğretmen oluyor. Yani psikologlar öğretmen oluyor. Böyle bir meslek yok. Şunu yapalım dedik. Yani işte elli sene önce öyle diyeyim altmış dokuz, altmış sekiz altmış dokuz olaylarında. O günden beri defalarca teşebbüs edilmiştir. Bir ruh sağlığı yasası çıkartılamıyor. Gene çıkartılamıyor. Çok yakın geldik, oluşturduk, ne güzel filan dedik. E, olmadı, gene çıkmadı. Kadük oldu yani, öyle değil. Şimdi e, yönetmelik e, afetlerle uğraşma işini diğer dünyada işlerini yürüten ülkeler gibi e, AFAD'a verdi. Yani onu bir otorite olarak tayin etti. Afet ilan edildiği andan itibaren afetle ilgili her şeyi AFAD organize ediyor. Hatta orduyu bile e, yardıma çağıran o, buraya gel, şuraya git diyen de AFAD. <clears throat> Ruh sağlığı işte.
Organize edemiyor diyeceğim ben izninizle. Edemedi diyeceğim ben şahsen. Yani süreci beraber yaşadığımız için söylüyorum.
E, şöyle, e, yani burada şimdi hemen politikaya girmiş oluyoruz. Ben buraya cevap vermeyeyim.
Yok, girmeyeceğiz.
Hiç ben girmeyeceğim.
Girmeyelim zaten.
Adını bile almayacağım.
Evet.
Çünkü o bizi bitirmiyor. Politik tartışmalar bir yere götürmüyor bizi.
Ay, politikaya girmeyelim. Vatandaşlar adına söylüyorum. Yani bu kadar, sadece bu kadar.
Tamam ama ben konuşmayacağım bu konuda.
Yok, konuşmayacağım.
Benim izlenimim biraz farklı. Orada çalıştığımız için biraz farklı ama bu konuyu konuşmayacağım. Benim anlatmak istediğim orada ne yapıyoruz biz? Yani şu anda nasıl bir iş yapıyoruz?
Evet, ben onu alırsam e, zamanı e,
Evet, zaten ondan söz edeceğim. Ruh sağlığı hizmetini Aile Bakanlığı'na verdi. Biz de çok uzun yıllardır, yani bu yönetmelik yayınlandığından beri Aile Bakanlığı'yla çalışıyoruz. E, bu çok gerekli çünkü bize e, yabancı bir yere gidiyoruz, bilmediğimiz yerlere gidiyoruz. E, danışanlar nerede, nerede ihtiyaç var, e, alanlara girilemiyor. Çünkü e, çok istismar edip gelip şey yapanlar çok. Onları engellemek için bir düzen getirildi. Aile Bakanlığı dedi ki ben bu S T K ile çalışırım. Çünkü güveniyorum. Böyle tayin ettiği S T K'lar var. Bizler de Psikologlar Derneği, işte P D R Derneği vesaire, bunlar bunun içinde yani şey, bu ekibin içinde. Şimdi burada şöyle, e, ben iki derneğin şeyiyim, çok iyice ne yapıldığını biliyorum. Çünkü başından itibaren senelerdir de bu dernekte çalışıyorum. Diğerlerinin tam ne yaptığını bilemiyorum. Oralara gittiğimiz zaman e, belli bir kuruluşu e, önde gelir bir şekilde göremiyoruz. İnsanlar var, değişik mesleklerden insanlar var. Ama ben bizim iki derneğimizi ve olması gereken böyledir bir model oluşturmak e, adına e, burada ne yaptığımızı söyleyeyim.
Eğer yani point point alabilirsem sevinirim hocam.
Evet, öyle anlatacağım zaten.
Evet. Evet.
Şöyle, <clears throat> şu anda e, iki dernek, Çift ve Aile Terapileri Derneği ve E M D R Terapi Derneği. Bu iki derneğin aşağı yukarı üç bine yakın üyesi var. Bu üç bine yakın üyeden bin tane gönüllü, tam sayı isterseniz bin doksan iki tane gönüllü seçildi. Bunlar büyük bir kısmı alanda bu gibi hizmetlerde tecrübesi olanlar. Diğerlerinin daha az tecrübesi var. Gitmeden önce yeniden yenileme eğitimlerinden geçiyorlar ve alana aşağı yukarı rotasyon usulüyle on şehirde hedefledik. Şu anda beş şehirde çalışıyoruz. Her hafta aşağı yukarı otuz tane terapist gidiyor, otuz tane geliyor. Bir haftadan fazla izin vermiyoruz çünkü terapistler de travmatize oluyor ve sonra çalışamaz hale geliyorlar. Ama birkaç hafta sonra yeniden isterlerse gidebiliyor. Dolayısıyla şu anda beş şehirde aşağı yukarı üç haftadır çalışıyoruz. Bu gibi yerlere terapiyle uğraşmak için girilmiyor. Yani herkesin kafası can derdinde olunca terapiyle kimse uğraşmıyor. Bizim tecrübemiz aşağı yukarı birinci aydan itibaren gidilebilir hale geliyor. Aile Bakanlığı'yla bunları zaten eskiden de konuştuk. Dolayısıyla biz e, üç hafta, dört, bu şimdi bir aydır şeye gidiyoruz, alana gidiyoruz. Aşağı yukarı dört beş şehir. Bugüne kadar üç haftanın istatistiğini vereyim. üç bin yedi yüz yirmi danışanla bir terapi ilişkisi kurduk. Yani dolayısıyla bu böyle bir sene, iki sene sürecek bir çalışma olduğuna göre binlerce e, sayıyı terapi hizmeti verebiliyor olacağız. Bu bizim için iyi bir şey. Organizasyon iyi çalışıyor. Terapiler iyi gidiyor. Aşağı yukarı on sene içinde e, şeylerle birlikte, göçmenlerle birlikte onların kamplarında, Kilis kampında e, yaklaşımlarımızı rafine etmek ve hızlandırmak için kapsamlı araştırmalar yaptık.
Evet.
Bunlar yayınlandı. Yani uluslararası yayında birkaç, iki üç tane de ödül aldık. Çünkü ilk defa yapılan çalışmalardı. Hızlı halletmek üzere işimizi. Çünkü terapist az, ister çok. Mesela e, göçmen kampında altı, yedi sene önce, altı sene önce yaptığımız çalışmada travma sonrası stres bozukluğu semptomlarından kurtulma seans adedi olarak ortalama dört seans oraya indirebildik. Burada iki seansa indirdik ve grup çalışması olarak indirdik. O da güzel diyor çünkü araştırma formatında yapıyoruz. Yani öncesi sonrası vesaire ölçerek gidiyor. Sonuçlarımız da iyi gidiyor. Dolayısıyla ruh sağlığı hizmeti açısından ne yapılacağı, nasıl yapılacağı, nasıl organize olacağı artık biliniyor.
Evet. Hı hı.
Ee, Ve model de belli, yayınlanıyor nasıl yapılacağı vesaire. Böyle bir şey var. Birazcık karamsar bakılıyor. İyimser bir tarafı bu afetlerin.
Hı hı.
E, total istatistiğine baktığımız zaman, bir yıl içinde ölçtüğümüz zaman e, birinci ayında yüzde yüzü travma sonrası stres bozukluğu bütün şeylerini veriyor. Yani teşhis alır. Onun için teşhis konmaz başında. E, akut stres semptomu denir. E, bir ay geçer, ondan sonra iki ay geçer, ondan sonra teşhis koymaya başlarsınız.
Hı hı.
Yüzde yüzden e, bu ortalama bir senenin sonunda yüzde on beş ile yirmi beş arasına düşer. Kültüre göre, buyurun efendim.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Yani şöyle, bu çalışmaların e, çalıştığınız size danışanlar üzerinde e, etkilerini kısa sürede görebiliyor musunuz? E, ve süreç e, bu hızla üç bin yedi yüz sayılarından söz ettiniz.
Evet.
E, epeyce uzun sürecek diye ifade ediyorsunuz.
Evet. Evet.
E, istenilen performansa <clears throat> ulaşacak mı?
Evet.
Bunu sorayım, sonra da isterseniz değiştirelim konuşmayı.
Tabii ki. Şimdi şöyle, e, biz yaptığımız her şeyi, yani çalıştığımız, hızlandırmak, kolaylaştırmak vesaire her şeyi daha önce bilimsel araştırmalarla kanıtlayarak yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Öyle değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla kullandığımız e, araçları ve e, terapi yaklaşımlarını e, Hızlandırmak istediğimiz zaman gidiyoruz şeye, e, işte böyle bir e, Kilis kampına.
Hı hı.
Orada çünkü onlar mobil değil, göçmen vesaire ama bir yerlere gitmiyorlar. Orada bulabiliyorum. Yani her gün seans yapabiliyorum. Aşiret reislerini buluyorum. Onları, bu insanları her gün getirir misiniz terapiye diyorum.
Hı hı.
Randevulara gelmiyorlar çünkü. Dolayısıyla e, bu gibi çalışmalar yaptık. Mesela göçmen kampında yaptığımız çalışma uluslararası bir ödül getirdi bize. Çünkü böyle bir araştırma yok. Kanıtlayarak gidiyoruz. Öncesi, sonrası vesairesiyle ilgili olarak. Şimdi e, böyle bir modelle şey yapıyoruz, yürütüyoruz bu işi ve aynı zamanda online'da yürütüyoruz. Mesela ilk kapsamlı online çalışma e, Covid çalışmasıyla oldu. Covid'e yakalananlar ve yakınlarıyla ilgili, bir de hizmet verenler, hastanede doktorlar filan. Aşağı yukarı altı bin beş yüz saat, bu aynı ekipler zaten, onlar çalıştı. Şimdi onlar şeyde, alanda çalışıyor.
Alabileceğiz diyorsunuz yani. Hocam size e, sonuç alabileceğiz diyorsunuz.
Efendim?
Size hayranlığımdan yirmi dakikadır konuşuyorsunuz.
Evet.
Kesmedim sizi.
Susabilirim, derhal susabilirim. Yalnız bana sorulan sorularda ileriye dönük neler yapılabilir diye bir soru var.
Evet.
Bunu bypass edebiliriz, vazgeçebiliriz. E, vakit darlığından ötürü e, bırakırım.
Ee,
Okey.
zamanı e, doğru zamanda bitirmek üzere bir kaygım var. Böyle bir sorumluluğum olduğu için. E,
Yo, bunu çok iyi anlıyorum. Hiçbir ben aşka geldim.
<laughs> biz de geliyoruz.
Konuşmanın
İyi ki varsınız.
<laughs> okey.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Konuşmanın şevkine katıldım. Gidiyorum yani. İşte durmak gerekiyor bir yerde.
Yapılanların anlatılması şart e, ki e, heyecan duyup başkaları da bundan motive olsunlar.
Okey. Evet. Hı hı.
E, açıkçası e, ben de sizin gibi bakıyorum.